Kör bireyler sadece görsel ipucu kullanan elektronik cihazları nasıl kullanır? Kombi.
Kombinin nasıl çalıştığını bize gösterebilir misiniz? Kör bireylerin kombi gibi elektronik ve görsel düzey kullanan cihazları nasıl kullandığını bize gösterebilirseniz çok seviniriz.
Evet. Yani kombi özelinde aslında kombi bir örnek. Bizim aradığımız tamamen üzerinde düğmeleri yoksa nasıl kontrol edebiliyoruz? Sorunuz oydu sanırım sizin, değil mi? Yani hiç dokunmatik
Evet.
Aslında evet hocam, temel soru bu.
ekranı olmayan. Heh. Temel soru bu da kombi örneği üzerinden gidelim. Tabii hepsini kontrol edemiyoruz. Baştan onu söyleyelim. Yani öyle bir şey çünkü maalesef bazı ayarlamalar gerekiyor. Şimdi bu kombide de arkadaşlar dikkat ediyorsanız bir tane çevirme düğmesi var şu. Şimdi arkadaşlar bakın bu kombinin düğmesi tek bir düğme ama bu her türlü dönüyor. Yani hani tık tık böyle sürekli dönüyor. Bir iki de başlat düğmeleri var ve bu benim, ben bu kombiyi bu şekilde sıcaklığını veya ısısını ayarlayamıyorum arkadaşlar. Ama ne yapabiliyoruz bu kombiyle ilgili? Ben bu kombiye bir de termostat aldım. Termostatın bir parçası, onu da şöyle göstermek istiyorum bakın. Bu termostatı ben bunu buna bağladım kombiyi. Niye yaptım? Bu sayede arkadaşlar bunu iPhone'la kontrol edebileceğim. Şimdi iPhone'da bir programım var.
Medya klasörü.
Şimdi telefonuma yaklaştıracağım. Bir önce onu açayım, sonra telefonumu çekeyim. Şimdi kombimizde arkadaşlar ben bunu ne yapıyorum? Bu bir program, Erelax diye bir program var. Başka şeyler de var. Yani burada markaya takılmayın ama çeşitli kombiyi yönetebilecek aletler. Bunu çamaşır makinesi ve fırınlarda da artık yeni zamanlarda çıktı. Hani bu tür tamamen dokunmatik olduğunu düşündüğünüz ekranlarda. Ben bunu kombide test edeceğim. Şimdi burada ilerliyorum.
Program beden 24.5 derece. 8.8 derece. İç mekan.
Bakın burada şimdi dereceleri gösteriyor.
8.8 derece.
8.8 dışarısı 8'miş.
24.5 derece.
Evde 24.5 derece. Ev bayağı sıcak görünüyor burada.
Vaillant minus. Düğme.
Bakın şimdi
24. Vaillant plus. Düğme.
Vaillant.
Ekle.
Şimdi arkadaşlar yani bakın kaloriferimiz şu an biraz önce yanıyordu, söndü. Evet, sönmüş. Şimdi arkadaşlar burada telefon.
Menü beden normal. Program beden yılımız. Dış mekan. İç mekan. 8.8 derece. 24.5 derece. Vaillant minus. 24.
Bakın şimdi bunu arttıracağım.
Vaillant plus. Düğme. Ekle. Vaillant plus. Ekle.
Bakın derece artıyor.
Vaillant plus. Ekle.
Biraz daha arttırayım.
Vaillant plus. Ekle. 25. Vaillant minus. Düğme. 24.5 derece. Vaillant 25. Vaillant plus.
Biraz daha arttırayım.
Düğme. Vaillant plus. Ek. Vaillant 26.
Bakın şimdi biraz sonra kombinin yanmaya başladığını göreceksiniz arkadaşlar. Telefondan uzaklaşıyorum. Geri kombiye yönelelim. Bakın kombiyi biraz sonra değişeceğini göreceksiniz. Çalışır duruma geçti çünkü ben sıcaklığı arttırdım. Orada kaç derece görüyorsunuz kombinin üzerinde? O görünüyor mu?
Hocam 62, 63, 64 oldu.
63, 63 evet.
64 derecelere çıktı. Bakın şimdi hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi ben buradan telefondan biraz daha arttıracağım.
Vaillant close 20 20. Vaillant close 20 5 nokta derece. Vaillant 26. Vaillant minus. Düğme. 26. Vaillant plus.
Şimdi arkadaşlar 60 derece mi görünüyor?
Hocam şu an ama 66 ya da 68 yazıyor sanki.
Göremiyorum.
Ben
Vaillant plus.
Şimdi ne oldu arkadaşlar?
Hiç göremedim de.
Arttı mı?
Evet hocam, 68 de 69 oldu.
hocam
Peki şimdi azaltacağım bakın. Bakın şimdi bu kablo'nun yanmasını istemiyorum.
70 şu anda.
Şimdi Şimdi biraz sonra duracak. 24'e düşürdüm. Muhtemelen şimdi biraz sonra kombi duracak. Hatta biraz daha düşürelim. Şu an kombide bir değişiklik oldu mu derecede?
Hocam şu an 71 bandında.
Hocam vallahi 71 gözüküyor. Hatta 72 oldu.
72 hatta.
Tamam, şimdi şeyi düşürdüm çünkü ben. Şimdi bakın bakalım. Şimdi durdu çünkü.
Evet hocam, düşüyor.
Hocam sanki 50'lerde. 55, 54.
Evet. Çünkü neden? Sıcaklığı düşürdüm ben. Ne yaptım? iPhone'um üzerinden düşürdüm. Heh. Burada da iPhone'un ekranı arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi şuradan ayarlıyorum işte. Bakın burada derece.
Derece. Nokta.
Bakın başka burada neler var. Bakın saat 20.20'ye kadar ısının elle ayarlanmasıymış. Bunu kapatayım artık. Artık böyle bu gitti artık normal evde, ev boş gibi programlarından görüyorum. Yani bu bir yol. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir şey daha göstereceğim size çocuklar. Böyle buyurun. Gelelim gidelim. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Bir alet daha göstereceğim size.
Koşu bandı.
Şimdi arkadaşlar balkona geldik. Koşu bandının bir şeyini göstermem lazım. Koşu bandındaki bir şey göstereceğim. Çünkü koşu bandı da dokunmatik bir ekranı var. Ona da başka bir çözüm bulduk. Yani deminki kombide uygulamayla, yani iPhone üzerinden kontrol ettiğimiz bir özellikle yaptık arkadaşlar. Şimdi koşu bandında ne yaptığımızı gösterelim. Tamam. Şimdi bakın burada da şu tuşlar arkadaşlar. Burası tamamen dokunmatik aslında şu ekran. Şurası. Şurada start var. Burada stop var. Burada da 3, 6, 9 diye düğmeler var arkadaşlar. Peki dokunmatikse ben bunların start stop olduğunu nasıl anlamış olabilirim? Altıncı hislerle değil. Bakın buraya bir şey yapıştırdım. Şu görünüyor mu? Bakın şöyle şurada bir bump diye küçük noktacıklar yapıştırdım buralara arkadaşlar. Tabii göstereceğim. Mesela şu start düğmesi bak.
Oraya siz mi bant yapıştırdınız hocam? Biz şu an...
Parmağımla göstereyim. Biraz daha yaklaştırayım.
Hocam şu an aynen gördük.
Görünüyor mu?
Yani net olarak gördük.
Bakın şimdi start'a bastım. Bir daha basayım. Heh. 3, 2, 1. Başladı. Şimdi hızı arttıracağım arkadaşlar. Bakın şimdi buraya geldim. Şunları görüyor musunuz? 3, 6, 9. Bakın 6, 6'ya basayım. 6. 9 yapalım. 9'da mı gerçekten ekranı görebiliyor musunuz?
Şimdi evet 9'da.
Şimdi
9'da gözüküyor.
9'da. Bakın şimdi 3'e düşüreceğim. Ekrana siz bakın.
Evet.
Düştü hocam 3'e.
Şu anda 3 hocam, evet.
Şimdi stop'a basıyorum.
Sıfırlandı hocam.
Bakın bütün bunları yapmamın sebebi arkadaşlar sıfırlandı. Neden? Aslında buralar dokunmatikti. Yani burada yaptığım çözüm şu bump dediğimiz küçücük noktacıklar. Evet, plastik bir bant var. Yani noktacık var. Noktacıkları dokunmatik ekranın oralarında bunu yapıştırdım ve ona basarak, yoksa bunu kullanamazdım arkadaşlar. Yani bu ekranı da kullanmam. En azından start stop yapamazdım. Bu ekrandaki tek düğme şu kollarda bulunan artı eksiler ve eğimi arttıran düğmeler var. Şunları görebiliyorsanız burada noktalar var ama diğerlerinde yok. Yani şunu anlatayım kısaca. Sorunuza cevap olarak tamamen bir ekran dokunmatikse bunun için kendimize göre belli çözümler bulmamız gerekiyor. Tabii bunların öyle yapılmaması, önemli olan erişilebilir yapılması gerekiyor. Şimdi bu dokunmatik ekranlarda iki yoldan söz ettim. Birincisi kombide gösterdiğim yol neydi? Orada uzaktan bir telefon kontrol ederek, yani başka bir araçla, özellikle iPhone ve Android'ler çıktıktan sonra bazı programların arayüzleri var. Bunlarla kontrol edilebiliyorsa ki artık klimalar, fırınlar, ocaklar, kombiler kontrol edilebiliyor. Ya öyle kontrol ediyorsunuz ya da bu yürüme bandında olduğu gibi arkadaşlar böyle bir şey yoksa küçücük plastik bantlar yapıştırarak start, stop ve noktalara öyle kontrol edebiliyorsunuz. Umarım sorunuzun cevabını vermişizdir az çok. <laughs> Biraz uğraşarak gitti ama.
Teşekkür ederiz hocam.
Görüşülen kişi Doktor Engin Yılmaz. Grup üyeleri Bekir Alp Akçakoca, İlaysu Arıkan, Bayram Furkan Ballı, Simay Gökalp, Sedanur Hozman ve Şüheda Yalçın.